Evet, herkese iyi akşamlar, merhabalar. Milli Eğitim Bakanlığı örnek sorularını çözüyoruz öğrencimle. Ee, ismini söylemeyelim, L G S öğrencisi diyelim. Bakalım. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı kareköklü sayılar birinci soruyla başladık. Şimdi ilk soruyu okudun, ne düşünüyorsun bu soruyla ilgili?
Kenar uzunlukları on iki kök iki metre ve sekiz kök üç metre olduğu için yani altı tane dikdörtgenin oluşumu on iki kök altı, on iki kök ikiyi oluşturmuş. Yani on iki kök ikiyi altıya böldüğümüzde bir tane kenar uzunluğunu bulabiliriz.
Şurayı buluruz diyorsun.
Aynen.
Değil mi? Burası kaç olur? altıya böldük.
iki kök iki.
O zaman şurada işlemi de yapayım. on iki kök iki bölü altı. iki kök iki. Yani dikdörtgenlerin kenarlarını buluyor arkadaşınız. Burası nasıl olur?
Orada da sekiz tane dikdörtgen var. Yani sekiz kök üç sekize bölersek kök üç.
sekiz kök üçü kök üçe böldük. Burası da sekiz. Bir tane dikdörtgenin alanını bulmaktaki amacın ne?
Bir tane dikdörtgen amacını bulmamdaki her boyabileceği alanı bulacağız. Yani alanı bulmak için de bir tane dikdörtgeni bulmamız lazım.
Tamam, bir dikdörtgenin alanı ne olur? Buradan bakalım. iki kök iki çarpı kök üç.
iki kök altı.
Çabuk buldum. Güzel. iki kök altı. Kaç tane dikdörtgen kullanmışız? bir, iki, üç, dört, iki yarım, beş, iki yarım, iki yarım, iki yarım.
beş, altı, yedi, sekiz, dört daha on iki.
on iki tane dikdörtgen için, on iki tane dikdörtgen için on iki çarpı iki kök altı, yirmi dört.
iki kök altı. yirmi dört kök altı.
Şimdi sana şu sorunun sonunda okudun mu? En az tüp diyor ya.
Evet.
Şimdi her birinden en az bir tane ve en az sayıda tüp.
Ve her birinden bir tane.
Bak sana ilginç bir örnek vereyim mi?
Hı.
Evin balkonunu yıkıyorsun.
Evet.
Şöyle küçük şişe sularla mı yıkarsan daha az şişe kullanırsın, yoksa damacanayla mı yıkarsan daha az su?
Daha
Damacana daha mantıklı değil mi?
yani büyük kullanım.
Büyük kullanmak daha iyidir. Büyük şişe kullanırsan daha az şişe kullanmış olursun.
Daha az.
O zaman bundan çok fazla kullanacaksın.
Evet. Ve her birinden bir tane.
Mecburen en az bir tane kullanacaksın. Bundan altı tane kullansam direkt yirmi dört kök altıyı tamamlıyoruz.
Evet. Ama hepsi olmaz.
beş tane kullanırsak beş kere dört yirmi, yirmi kök altıyı bundan kapattık.
yirmi kök altı.
Şimdi iki kök altı ile kök altı kaldı. Bundan bir tane kullanalım.
Hı hı. Ondan da bir tane.
Bundan bir tane kullanırsak yirmi üç oluyor. Bundan da iki tane.
Buna iki tane kullandım.
Toplam kaç şişe kullanmış olduk?
Sekiz işte.
sekiz tüp herhalde bu soruda, ben şişe dedim ama sekiz tane kullanmış olduk.
Hı hı. Tüp.
Şurayı da sileyim, güzel göstereyim. Okuyamayanlar anlasın. Şuradan da sekiz. Şurayı silelim. Bir tane, o da yirmi kök altı, iki kök altı ne yaptı? Burası da iki kök altı.
Orada iki.
Toplam yirmi dört kök altı ve sekiz tane. Okey mi?
Evet.
İkinci soru. Devam ediyoruz. Kalemimi arıyorum. Buldum. Evet. Ne düşünüyorsun bu soruyla ilgili? Öğrencimle birlikte çözüyoruz.
Sonra
Soruyu okudu ve bana enteresan bir soru sordu. Siz de duyun istedim.
Soruda saçmalık yok mu dedim değil mi?
Hı hı.
Niye? Neden?
Yani ortak olanlar, yani kırmızı ve sarı olanlar turuncu oluyor. Ama burada ortak yok.
Şimdi Serra bu kartta ikinin pozitif tam sayı kuvvetlerinin yazıldığı olduğu kareleri sarıya. O zaman sarıya iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç, iki üzeri dört, iki üzeri beş, en son altıda biter.
Hı hı. iki üzeri iki, üç, dört, beş, altı.
Çünkü iki üzeri yedi yüz yirmi sekize eşit.
yüz yirmi sekiz.
Tamam. üçün pozitif tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu kareleri maviye.
üç üzeri birden dörde kadar.
üç üzeri bir, üç üzeri iki, üç üzeri üç, üç üzeri dört. Mavi ve tam kare sayıların yazılı olduğu kareleri de kırmızıya boyuyor. Bak bu tam kareler işi bozacak.
Hmm. Tam kare diyormuş.
Şimdi bazen soruyu anlamadığın zaman tekrar yavaşça şöyle bir geri çekil oku.
Ben şey, fazla kafamda.
Ben öyle yaptım mesela. Soruyu okumuştum ama hiç okumamış gibi yeniden çözdüm.
Kırmızı yazmışım ben.
Tamam. Şimdi burada sana bir ipucu vereyim mi? Bunlardan hangileri tam karedir diye baktığında hangileri tam karedir bunların içinde? Üssü çift olan her sayı tam karedir. Çünkü kök dışına çıkabilir. Yani üst çiftse iki üzeri iki, iki üzeri dört, iki üzeri altı bunlar kök dışına çıkabilir. Bunlar tam karedir. O zaman tam kare olanlar hangileri? iki üzeri iki, iki üzeri dört, iki üzeri altı, üç üzeri iki, üç üzeri dört.
üç üzeri dört.
Soru aslında birazcık da üslü sayıyla daha güzel çözülüyor değil mi?
Hı hı.
Buna göre son durumda turuncu ve mor renkli kare sayıları aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi turuncuyu hallettik. Turuncu kare sayısı, soruda bir de mor varmış.
beş.
Sarı boyalı kareler kırmızıya boyandığında turuncu, mavi kareler ise kırmızıya boyandığında mor oluyor.
Hı hı.
Ha, şimdi asıl olay şimdi geliyor.
Evet.
Diyor ki sarı kareler kırmızıya boyandığında, sarıları bir kırmızıya boyadık. Hangileri? Şu üç tane.
iki üzeri iki, dört ve altı. Yani üç tane.
Tamam. Diğer bu da iki tane. Çünkü mavilerde mora mı boyanıyormuş?
Mavi nerede değil? Ondan da iki tane.
O da ne oluyormuş?
Evet.
Mavilerde mora boyanıyormuş.
İki tane mor, üç tane de turuncu.
Hangi cevap oluyor o zaman?
C.
C. Devam ediyoruz gençler. Öğrencim yanımda soruyu okudu. Bakalım ne düşünüyor? Bir önceki soruyla bir bağlantısını gördün mü? Bir önce çözdüğümüz soruyla.
Evet. Bunun da en yakın olduğu doğal sayı üç, yani kök dokuz.
Kök dokuz.
Sayı bilen
Nerede cümle, o cümleyi nereden anladın? Kağıttan şurada değil mi?
son paragraf. Evet.
En yakın olduğu doğal sayı üç. Bu kadar uzunlukta bir soruyu şu cümle çözmeye yetiyor mu?
Yetiyor.
Yetiyor. Peki üçe yakın olan, yani kök dokuza yakın olan
Kök yedi ve kök on iki arası sayılar.
kök sekiz, kök yedi, kök on, kök on bir ve kök on iki. Tam kare sayıyı alıyor muyuz? Hayır, almıyoruz.
Hayır.
Bak altı.
Yani kök dokuz yok.
Altını bile çizmiş. Tam kare olmayan sayıları al diyor. Diğer sorunun cevabı altı idi. Bunun da cevabı beş. Unutmayın arkadaşlar, üçe yakın doğal sayıları bulurken şu şekilde buluyoruz. üçü kök içine alıyoruz. üçe yakın tam kare olmayan sayıları bulurken üçten sonra kök dışına çıkabilen sayı dört, yani kök on altı. üçten önceki tam sayı da iki. O da karekök dört. Bu aradaki doğal sayılarımız gelebilir arkadaşlar. Bunu almıyoruz. Kolay soru. Beşinci sorudayız. Soruyla ilgili ne düşünüyorsun? Nasıl bir soru?
Sadece kök içine al.
Yani kök dışına çıkarma ile ilgili bir soru değil mi?
Olay. Hı hı.
Ne yapıyor? iki yüz yirmi altı sayısını kök içine sisteme sokuyor. iki yüz yirmi altı kök dışına çıkmayan bir sayı ama hangi tam sayılar arasında?
Yaklaşık on beş.
iki yüz yirmi beş ile karekök içinde iki yüz yirmi beş ile on altının karesi iki yüz elli altı, buna çok uzak, hiç bunu düşünmeyin. on beşe çok yakın bir sayı. Sayının karekökünü aldıktan sonra on beş nokta bir falan. Sonuç tam sayıysa beşinci adıma git diyor. Sonuç tam sayı olsaydı eğer, yani on beş nokta bir değil de on beş çıksaydı bu adıma gidecektik. Ama sonuç tam sayı olmadığı için dördüncü adıma gidiyoruz. Ne diyor? Sonucu birler basamağına yuvarla. on beş nokta biri birler, birler basamağına yuvarlarsak on beş olur.
on beş.
Şimdi sisteme ikinci adımdan devam et diyor. Artık sayının karekökünü alacağız. on beşin karekökünü alacağız. O da hangi tam sayılar arasında?
Yaklaşık dört, üç ve dört.
Kök on altı ile kök dokuz arasında dörde çok yakın, üç nokta dokuz falan diyebiliriz.
Hı hı.
Onu da birler basamağına yuvarlarsak kaç olur sayımız?
dört.
dördü de karekökünü alırsak işte tam sayıyı yakaladık.
iki.
Beşinci adımda sonucu ekrana yazıyoruz. Cevap da iki olur. Bu kadar kolay bir soru arkadaşlar. Bazı soruları gözünüzde büyütmeyin. Soruların kalıpları var. O kalıplara uyduğunuz takdirde her şey çok kolay olur. Öğrencim soruyu çözdü. Bir de bakalım nasıl çözmüş ona soralım. Nasıl çözdün bu soruyu?
Yaklaşık değerlerini bularak.
Nasıl, nasıl yaptın? A harfinin yaklaşık değerini bulacaksın.
Üste verilmiş zaten bir.
H harfinin yaklaşık değeri.
H harfi kök on, yani kök üçe yakın, kök dokuza yakın, pardon, kök dokuza yakın, yani üç.
Kök dokuza yakın. O da üç. M harfine geldik.
M harfi on altı, yani dört.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada verilen harfin karekök içine alıyoruz ve
E harfi kök altı,
E harfi şurada kök altı. Hangi tam sayıya daha yakın diye düşünürseniz kök dört ile kök dokuz arasında dokuza mı dörde mi yakın diye bakıyoruz.
kök dörde, yani iki. dörde yakın.
dörde yakın yani iki. Sırada T var.
T harfi de yirmi dört, yani beşe yakın.
yirmi dört, o da beşe yakın. Karekök yirmi dört hangi sayılar arasında? Kök on altı ile kök yirmi beş arasında yirmi dört. Hangisine yakın? yirmi beşe daha yakın. O da beş oluyor. Cevabımız da ne oluyor? on üç bin dört yüz yirmi beş.
beş.
beş. Yeni bir soruyla karşı karşıyayız. Basketbolu sevenler için güzel bir soru. Evet, öğrencim soruyu okudu. Ne düşünüyorsun bununla ilgili?
Yine yaklaşık değer bulması.
Nasıl yaptın? Ha, bunların hepsinin yaklaşık değerini bulacağız. Kök on iki, kök dokuza yakın.
üçe yakın.
Rengi değişeyim. Daha iyi gözüksün. Kök on iki, üçe yakın. elli üç, kırk dokuz, yediye yakın.
yediye yakın.
yirmi dört,
beşe yakın. beşe yakın.
beşe yakın. Bu beşe yakın. Bu yedi kere yedi kırk dokuzdan yediye yakın.
yedi.
Bu altı kere altı otuz altıdan altıya yakın. Burası üç kere üç dokuzdan üçe yakın. Bu kaça yakın?
O da üçe yakın.
Bu kaça yakın?
O dörde yakın.
dört kere dört on altı, beş kere beş yirmi beş. Hatta kök yirmiyi şurada gösterelim arkadaşlar. yirmi beşe beş birim mesafede, on altıya dört birim mesafede, dörde daha yakın.
Bu da diğer sayımızda on beş.
O da dört.
O da dörde yakın. Diyor ki Alp ile aynı sayıda basket atan başka bir oyuncu olmadığına göre. Şimdi aynı sayıda basket atanları eleyelim arkadaşlar. Şurada bunlar gider. yedi basket atan bu ikisi var, gider. üç basket atan bu üçü var, gider. dört basket atan bu gider. Geriye sadece Alp Efendimiz bu kalır. Anladın mı?
Hı hı.
sekizinci soru kareköklü sayılar. Ne düşünüyorsun bu soruyla ilgili?
Arabanın cetvel üstündeki uzunluğunu bulacağız.
Tamam. Kaç santim bu arabanın boyu? Bak dikkatini çekiyorsa ikiden başlıyor. Buna dikkat ettin değil mi?
Hı hı.
Kaç santim?
iki, üç, dört, beş, altı, yarımdan önce.
yedi. yediyi biraz geçmişti. Şey altıyı biraz geçmiş değil mi?
altı virgül üç.
Yarım altı virgül üç falan. Şimdi baktığın zaman bu kök otuz iki.
Bu olamaz.
beş bla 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 olur. Şuna gelelim. Bu kök yetmiş beş. sekiz bla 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 olur.
O zaten hiç olamaz.
Bu da kök doksan sekiz. Abo dokuz bla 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 olur.
Çok büyük.
Bu kök kırk.
altı küsur.
altı bla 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 olur. Bu bize uygun. Evet. Diğer sorumuz. Bununla ilgili ne düşündün? Şimdi bu soruyu çözerken baktın mı sen bu soruya?
Bu soruya baktım.
Ne düşündün?
Şu ve şu, yani C dikdörtgeni ve e, iki tane C dikdörtgeni var. Yani kenarları eşit olacak. B tam kare değil, yani köklü bir sayı olmak zorunda.
Hmm. Yani şunlar kare bak. Ta, bakalım. Tam kare olmayan A ve B doğal sayıları bulundukları karenin diyor. Yani A ve B kareymiş ama C dikdörtgen.
Hı hı.
Doğru mu? Şimdi sana bir şey anlatayım burada. Bak doğal sayı ve tam kare sayı. Şimdi doğal sayı ne demek? Tam kare sayı ne demek? Önce bir onu bilmek lazım. Şimdi tam kare sayı bir sayının karesi olan sayılar. Mesela beşin karesi yirmi beş, altının karesi otuz altı. Doğal sayı ise sıfırdan başlayan, normal devam eden sayılar. Şöyle sonsuza kadar gidiyor. Şimdi her doğal sayı bir tam kare sayı değildir.
Değil.
Mesela iki. Ama her tam kare sayı bir doğal sayıdır.
Hı hı.
Şimdi bu soruyu çözebilmen için sana kritik soruyu soruyorum. Tam kare olmayan en küçük doğal sayı kaçtır? Yazayım buraya. Herkes de. Tam kare olmayan en küçük doğal sayı kaçtır?
iki.
İşte bunu biliyorsan soruyu da çözersin. Nasıl çözersin? Bak ne demiş? A ve B tam kare olmayacak demiş. Doğal sayı olacak ama tam kare olmayacak.
Hı hı.
O zaman B yerine iki yazabilir miyim?
Mesela
Şöyle kalemin de rengini değişeyim. Buraya iki yazdım. O zaman kenarları kare olduğu için bir kenarı kök içine alırız ikiyi. Kök iki olur.
kök iki.
Şimdi C de tam kare olacak. Şuraya çizeyim C'yi. Bu C. Gördüğün gibi kısa kenarı burası kök iki ise karşısı da kök ikidir. Kısa kenarı kök iki. E tam kare olacağına göre kök dışına çıkabilen bir sayı olacak bu. Buraya iki kök iki yazsam olur mu?
Olur kök sekiz, yani on altı.
iki kök iki ile kök ikiyi çarpınca kök on altıdan dört çıkar veya iki kök iki çarpı kök iki. Şunlar hep iki yapıyor. iki kere iki de dört. C'yi de bulduk mu dört diye?
Evet.
E zaten burasını da bulduk. iki kök iki. Bak zor gibi görünen bir soruyu çok basit bir hale getirdik. A da kare olduğu için Kenar uzunlukları iki kök iki olacak. iki kök iki ile iki kök ikiyi çarparsak A'yı da bulmuş oluruz.
dört kök dört.
Şöyle, şöyle yapsana. Bunları kök dörtlü değil de elini yemeğe sokmadan iki, iki, dört kere iki, sekiz.
iki. dört çarpı iki. sekiz.
Bu da sekiz. sekiz, dört, iki, dört. Ne yapar? sekiz, dört, dört, iki. Toplarsak hepsini on sekiz.
on.
Demek ki tam kare olmayan en küçük doğal sayıyı bulduk. Doğal sayı ve tam kare arasındaki farka baktık ve soruyu çözdük. Niye burayı iki aldım, kök üç almadım?
Tam kare olur da eğer
Peki o da kök üç de alsaydım tam kare olurdu. Kök üçe kök üçten üç.
Kök dokuz olur. Tam karedir.
Burayı mı?
Evet, ondan dolayı olmaz.
Heh, gel çok güzel söyledin. Sana bir şey daha anlatayım. Doğal sayı, tam kare sayı. Çok güzel bir yere değindim bak. Şimdi sana bir soru. iki doğal sayı mıdır, tam kare sayı mıdır?
Doğal.
üç doğal sayı mıdır, tam kare sayı mıdır?
Doğal sayı.
dokuz doğal sayı mıdır, tam kare sayı mıdır? Hem, hem doğal sayıdır hem tam kare sayıdır.
Tam kare. Evet.
Peki sana bir soru. Kök dokuz nedir?
Doğal sayıdır.
Kök dokuz sadece doğal sayıdır.
üç olarak çıkar.
üç olarak çıkar. Yani kök dokuz tam kare sayı değildir. Hani biraz önce söyledin ya buraya üç yazarsam nasıl olur diye. Şuralara kök üç yazarsın o zaman. Böyle de olabilirdi ama sorunun sonunda en az dediği için ikiyi kullanmak daha işimize geldi.
En az.
Yoksa diğer şekilde de denenebilirdi. Sorumuz en az deyince cevabımız da on sekiz çıktı. Örnek soru Milli Eğitim Bakanlığı kareköklü sayılar örnek sorumuza devam ediyoruz. Soruyu öğrencim okudu. Bakalım ne düşünüyor soruyla ilgili, nasıl çözmüş.
Bir fotoğrafın boyutu dört kök iki ve üç kök iki. Yani uzun kenarı dört kök iki, kısa kenarı üç kök iki.
Şuradaki alan ne olur bunun?
on iki çarpı iki, yirmi dört.
Biraz hızlı yaptın, herkes anlasın. Şöyle şurada yapalım. dört kök iki çarpı üç kök iki. dört ile üçü çarptım.
on iki.
Kök ikileri de çarptım.
Kök dört. O da iki olarak çıkar.
Evet, on iki çarpı iki de yirmi dört.
yirmi dört.
Alanımız yirmi dörtmüş arkadaşlar. Bir tane fotoğrafımızın alanı yirmi dört. Kaç tane var fotoğraftan?
on tane fotoğraf.
Yani fotoğrafların kapladığı alan, bütün alanının, alanımız ne kadar?
iki yüz kırk. yirmi, yirmi kök üç çarpı on kök üç.
Ne yapar?
Kök üç kök üç üç olarak çıkar. yirmi çarpı on da yani altı yüz.
Hepsini. Yani altı yüz santimetre karenin iki yüz kırk santimetre karesini
Bulacağız. Yüzde olarak
yüzde olarak hesaplayacağız. altı yüzde iki yüz kırk ise yüzde kaçtır? Yüzde de bak altıya bölmüş. Burayı da altıya böl. Yüzde kırk. on ikinci soruyla devam ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı kareköklü sayılar örnek soru. Ne düşünüyorsun soruyla ilgili?
şekildeki gibi yani üç kare çiziyor. Birincinin köşegen uzunluğu yani ortadan geçen. İkincinin bir tane kenar uzunluğu. İkincinin ortadan geçen ise üçüncünün kenar uzunluğu.
Ya, yani burası buraya eşit.
Hı hı.
Rengini değiştireyim. Burası da buraya eşit.
Üçüncünün kenarı.
Nerede vermiş onları? Başka bilgi var mı? Rakam yok hiç şu ana kadar. Şurada var değil mi?
İkinci karenin alanı yüz yirmi sekiz.
Unutmayacağız. Karenin alanını verdiği zaman, bir karenin alanını verdiği zaman şöyle şurada yapalım. Alanı yüz yirmi sekiz santimetre kare dediği an aklına ne gelecek?
E, köklü bir sayı.
Bir kenarı köklü bir sayı olacak. Yani kök yüz yirmi sekiz santim. Bak dikkatini çekiyor mu? Alan birimi kare ile, burası kenar birimi de santimetre ile.
Hı hı.
Şimdi kök yüz yirmi sekizi buldum. Burayı kök yüz yirmi sekiz buldum. O da kök dışına sekiz kök iki çıkar. Neresi sekiz kök iki yapar?
Bir tane kenar uzun.
Peki diğer karede neresi sekiz kök iki yapar?
Köşegen. İlkinin köşegeni sekiz kök iki.
Çok güzel, aferin. Burası sekiz kök iki ise buralar.
sekiz.
Neden sekiz? Çünkü kenar uzunluğumuz A ise A ise burası A kök iki yapıyor. Tamam, güzel. Burayı bulduk. Şimdi şuraya geldik. sekiz kök ikinin kök iki katı olacak. Ne yapar burası? sekiz kök iki çarpı kök ikiden.
iki, on altı.
Çok güzel. Burası ne yapar? O zaman on altıya eşit.
on altı.
İki tane birinci ve üçüncü karenin çevrelerini sormuş. Bu karenin çevresi on altı çarpı dörtten altmış dört. Bu karenin çevresi de sekiz çarpı dörtten otuz iki. altmış dört ile otuz ikiyi toplayınca doksan. Yanımda öğrencim var ve kareköklü sayıların Milli Eğitim Bakanlığı örnek sorularını çözüyoruz. Şimdi iki farklı irrasyonel sayının çarpımı bir rasyonel sayı olabilir demiş. Bir ihtimalden bahsetmiş.
Evet.
Rasyonel ve irrasyonel sayıları biliyor musun?
Bile.
İrrasyonel sayıları ben çok iyi biliyorum. İrrasyonel ne demek? Türkçesini biliyor musun?
İrrasyonel yani sayı ama değeri bilinmeyen bir sayı.
Yok yok, Türkçesi, Türkçe.
Evet.
Türkçe rasyonel insan derler. Çok rasyonelist bir insan derler. O gerçekçi.
Gerçek.
Akla mantığa uyan demek. Ama irrasyonel de akıl mantık dışı demek.
Hı.
İşte böyle kökün içinde bazı sayılar var. Kök dışına çıkamayan sayılar. Bunları tam olarak aklımız yatmıyor. Kesin net değerleri yok. Onun için bunlara irrasyonel sayı diyorlar. Bir de hala günümüzde son rakamları bulunamayan pi sayısı var. Bunlar irrasyonel sayılar.
Nasıl bunların bir sesini tanıyor?
Sonsuza kadar gidiyor yani. Son iki, hala son rakamları bulunamadı.
Kime göre?
Matematikçilere göre hala bulunamadı. Bir de rasyonel sayılar var. Akla mantığa yatan sayılar. Onu ilkokuldan beri işliyoruz.
Bir de bir, iki, üç, dört, beş.
Mesela doğal sayılar bir, iki, üç gibi sayılar. Kök dışına çıkabilen sayılar. Bunlar rasyonel. Mesela ondalık sayılar sıfır virgül üçü üç bölü on.
Devirli sayılar.
Mesela devirli sayılar. Bunların hepsi rasyonel sayılara giriyor. Sakın tuzağa düşme. Devirli sayılar da rasyonel sayı.
İrrasyonel bilinebilir.
Çünkü düzenli. Sonu belli. Hep dört diye devam ediyor. Şimdi bizim sorumuza bakalım. Hangi şu Q rasyonel demek, I da irrasyonel demek. Onu da belirteyim sana.
Şimdi hangi iki irrasyonel sayı çarpılırsa sonuç doğal sayı olur, olabilir demiş. Şimdi Kerem, Kerem kök yirmi dört, iki kök altı, kök elli dörtte üç kök altı.
üç kök altı çarpı altı.
Bunları çarpınca ne yapar? Çok güzel. Şu ikisi altı, şu ikisi de altı. altı kere altı otuz altı. Buna geldik. dört kök iki ile yedi kök ikiyi çarpalım. Ne yapar?
on bir kök iki. Ya on bir çarpı iki.
yirmi sekiz. yirmi sekiz. Şu dörtler yirmi sekiz çarpı iki elli altı yapar bu da.
Pardon, yirmi sekiz çarpı iki. altı dört.
Buna geldik. Bu üç kök beş. Bu da dört kök beş. Kök beşler beş.
on iki çarpı beş altmış.
altmış yapar. Buna geldik. altı kök iki. Kök yetmiş iki, altı kök iki. iki kök üç ile çarptığımız zaman on iki kök altı.
on iki kök altı.
Verilen örneğe uygun olmayan ifade Eylül Hanım'dan gelmiş. Kaçıncı soruymuş bakalım. on beşinci soruyla devam ediyoruz. Ne düşünüyorsun soruyla ilgili? Sorunun sonun böyle aralıklar olduğu zaman bak sorunun içinde sonunda olabilir veya sorunun arasında böyle bir aralıklar olduğu zaman soruyu yaklaşık değerle çözeceğiz. Kaçarı yok, yaklaşık değer. Yani virgüllü sayıları bulacağız veya kök içinde bir sayının hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulacağız. Soruda alanı yirmi sekiz olan bir kare diyor. Bir karenin alanını verdiği zaman ilk aklımıza ne geliyordu? Kenar uzunluğunu bulmak.
Hı.
Nasıl buluruz? Alanı yirmi.
Tam bir sayı olmadığı için köklü bir sayı bulmak zorundayız.
Kaç çıkar?
iki kök yedi.
Kök yirmi sekiz, o da iki kök yedi santim. Yani karemizin bir kenar uzunluğu iki kök yedi. Çevremiz ne olur? Çarpı dört.
sekiz kök yedi.
Bir sıra tel mi çekiliyor, iki sıra tel mi çekiliyor?
iki sıra çarpı iki.
O zaman çevremizi bir de iki ile çarparsak on altı kök yedi.
on altı kök yedi.
Yani bu karenin etrafına tam on altı kök yedi metre tel çekilecekmiş. E on altı kök yedi metre tel çekiyoruz ama teli alırken ne kadar para ödeyeceğiz? Onu da bakın işte on altı kök yedi buradaki sayılardan hangilerinin arasındaysa ona göre yapacağız.
Hı. on altı kere on altı.
Nasıl yaparız? on altıyı kökün içine aldın. iki yüz elli altı çarpı yedi bin yedi yüz doksan iki.
iki yüz elli altı çarpı yedi.
Kök bin yedi yüz doksan iki. Eğer burada bu, bu kısımla uğraşırsan soru sana zorlaşır.
kırkın değerini bulayım. bin altı yüz.
Evet, çok güzel. Yani şu aradan gideceksin. Burası kök dört yüz. Burası kök dört yüzde otuz dokuzu kırk gibi düşünsek bin altı yüz arasında.
bin altı yüzden küçük.
Bak burada kırkı bin altı yüz diye düşünsen kök içinde. Diğerinde elli dokuzda altmış olsa üç bin altı yüz diye düşünsen. bin yedi yüz doksan iki bin altı yüzden biraz büyük. Bu aralığa uyuyor. Metre fiyatı kaç lira?
on dört.
Genelde öğrenciler gidiyor C'yi işaretliyor bu soruda. Neden biliyor musun? Üçüncü sırada ya.
Ben ne yaptım ona?
<laughs> <laughs> Ben de bu soruyu iki sene mi üç sene önce mi çözdüğümde hep on dört buçuk buldum. üç dört kere on dört buçuk buldum. Çünkü yukarıdan aşağı üçüncü sıraya gidip onu işaretliyorum. Sonra Allah Allah diyorum falan. Soruda ne diyor? Neresi önemli? Okudum soruyu.
Karekökünden büyük en küçük doğal sayı ve karekökünden küçük en büyük doğal sayı.
Şu cümleler işi bitirecek. Yeşil bölge karekökünden büyük en küçük doğal sayıyı, değil mi? Kare bundan büyük olacak yani.
Hı hı.
Yeşil bölgenin karekökünden büyük.
yüz elli yediden büyük.
Turuncu bölgenin de karekökünden küçük en büyük doğal sayı. Büyüğün küçüğünü, küçüğün de büyüğünü alacakmışsın. Evet, bu oyun oynayan Doruk sistemi döndürdükten sonra çarklar bu şekilde duruyormuş. Yani karekök bu y yerine ne gelecek?
yüz elli dokuz, yüz elli yedi,
yüz elli yediden büyük en küçük doğal sayı kaçtır?
yüz altmış dokuz, on üç.
Yani çok güzel, kök yüz altmış dokuz. Bura, burada T harfi yerine ne gelecek? elli gelmiş çarkta, görüyorsunuz şuraya göre.
Daha küçük gelecek. kırk dokuz yani yedi.
Bundan da küçük olan sayı yedi. İkisinin çarpımı on üç çarpı yedi doksan bir. Gizli de bir mesaj vermiş. doksan birin asal olmadığıyla ilgili. on üç çarpı yedi. Şu ana kadar çözdüğümüz sorularla ilgili ne düşünüyorsun?
Bir tane zor soru vardı.
Hangisi?
Ee, kareli olan, yani dikdörtgen içinden çizilen. Diğer sorular çok rahat yapılabilecek soru. Yeni nesil değil bence.
Hmm. O soru da şu mu? Hangisi? Dönelim bakalım. Bu mu?
Yok, bu değil. Heh, bu.
Bu. Aslında orada da işte şeye dikkat ettin mi olay bitiyor.
Bu soruyu düşünmek sınav esnasında zor olur diye düşünüyorum.
İlk defa karşılaşsaydın zor olabilirdi. Tam kare olmayan en küçük doğal sayı.
Sınavda çıksa bu, ben bunda takılırım bir. Düşünürüm falan.
Şimdi anladın değil mi? Tam kare olmayan en küçük doğal sayı ikidir.
Anladım. En küçük.
Onu bildiğin zaman soruyu çözebilirsin. Devam edelim. Bakalım yeni bir sorumuz var. Türk bayrağımızla ilgili soru. Bununla ilgili ne düşünüyorsun? Şu oku.
Okuyayım ben. Boyu genişliğinin bir buçuk katı.
Şuraları da şekil.
Kök ikili şekilde yazacağız en başta bunları.
Tamam, dört kök iki. on altı çarpı iki olduğu için dört kök iki.
Aynen.
Şuraya ne kaldı bayrağın?
on kök iki.
dört dört daha sekiz. Tamamı on iki.
iki kök iki.
on kök iki. Çok kötü çizdim buradan. Şöyle şunun üstüne yapayım. Tamamı on kök iki. Geriye kaldı iki kök iki. Burayı nasıl bulacağız? Şu bilgiyle.
Bir buçuk katı.
Bir buçuk katı. iki kök ikinin genişliğinin bir buçuk katıymış. iki kök ikiyi bir buçukla nasıl çarparım? bir buçukla ikiyi çarparım kök dışında olduğu için.
üç kök iki.
üç kök iki. Burası da üç kök iki. Bayrağın alanını sormuş. Nasıl buluruz?
altı çarpı iki.
Yani dikdörtgenin kısa kenarıyla uzun kenarını çarparız. Kaç çıkar?
on iki.
Çok güzel. Ben göstermek adına yazıyorum ama kafadan artık bu işlemler yapılabiliyor. on iki santimetre, on iki metre kareymiş.